Bu ilk dersimizde isterseniz biraz birbirimizi tanıyalım.
Ya iyi olur hocam, tanışalım. Bendeniz Ferit Eken.
Kendisine damat Ferit deriz. <laughs>
Damat Ferit Bey, yaşın kaç?
25 bitiyor. Göstermiyorum değil mi hocam?
Küçül de cebime gir hıyar.
Aslan.
Senin yaşıtların üniversiteyi bitirmiş, sen hala lisedesin ha?
Acelemiz yok be hocam. Sindire sindire okuyoruz. Çift dikiş.
Sen kaç yaşındasın?
23.
Adın ne?
Güdük hocam. Güdük Necmi derler bana. <laughs>
Soyadın yok mu oğlum?
Soyadım... Neydi benim soyadım be?
Demek 23 yaşındasın Güdük Necmi.
Evet.
Baban ne iş yapar?
Pek iyi bilmiyorum ama galiba karanlık işler çeviriyor hocam.
Ulan!
Kim o inek?
Benim efendim.
Ya, memnun oldum. Neden inek diyorlar sana? Çok mu çalışkansın?
Hocam onun inekliği çalışkanlığından değil.
<laughs> Doğuştan hocam.
Peki bu yaşta neden hala lisedesin?
Benim peşimi kızlar bırakmıyor da... <laughs> vahşi bir cazibem varmış.
İnek cazibesi.
Aruz vezninin şiirimizdeki en güzel örneklerinden biri de Üstad Yahya Kemal'in Sessiz Gemisi'dir. Artık demir almak günü gelmişse zamandan mef'ulü, mefaülü, mefaülü, feülü.
Mef'ulü, mefailü, mefailü.
Söyleyin bakalım. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Ferit!
Evet hocam.
Ne yapıyorsun orada? Oku Yahya Kemal'in Sessiz Gemisini.
Yanlışınız var hocam. Sessiz Gemiyi Hümeyra okuyor. Yahya Kemal diye bir şarkıcı yok.
Allah cezanı versin eşek herif! Otur! Sen oku Necmi!
Okuyayım hocam. <clears throat> Birçok giden memnun ki yerinden, çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok.
Terbiyesiz herif! Burası meyhane mi? Otur!
Beter ol eşşoğlu eşek.
Şaban! Ne söyleniyorsun orada? Kalk sen oku!
Ne okuyacağım lan?
Mef'ulü mefailu mef'ulü.
Mef'ulü, mefailü, ah kefalüfü, kaşınıyorum, mef'ulü, sırtımda bir şey var ulan, ah failüttün, anasını bir şey yapacağım, ah bu güdüğün, ah mefakirü, failüttün, ne yaptınız lan sırtıma?
Zararsızdır.
Zararsızdır, ah akrep, sırtımda akrep var hocam!
Akrep.
Ne akrep mi? Çıkar üstündekileri! Soyun, soyun!
Ah, soktu, soktu galiba hocam, ölüyorum ay! Soktu hocam!
Bırak mef'ulü de soyun evladım!
At sineğiymiş bu hocam.
Bakayım. At sineği değil be, inek sineği. <laughs>